Merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün de sizlerle birlikte arkadaşlar Dragon Mania efsanelerinin yeni bir bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Arkadaşlar birkaç yeni efsane şeyler oldu arkadaşlar. Şimdi ben size mesela adamın düzenini değiştirdim gördüğünüz üzere arkadaşlar. Bu arada ben bir şey düşündüm ve yaptım. Bu oyunun araştırdım ve öğrendim en güçlü ejderlerinden biri olan Dutsu'nu ben kullanmıyordum. Ama ki artık Dutsu'nu büyütüyorum ve bir taktik de öğrendim. Çok güçlü olmak istiyorsanız arkadaşlar ancak bir ejderi yönelik oynayın. Mesela ancak ben kendi adımdan söylüyorum. Ancak Dutsu'nu her gün ancak Dutsu'ya yem verin kısacası. Ve bakın büyüledim ve 58.000 canı oldu. 17.000 vuruşu. Kaplanı bile geçtim. Kaplanı ben ikinci yükselteceğim. Kaplan 38.000 canı, 13.000 vuruyor. Bu arada ben bunu zaten büyütmeyeceğim. Onun yerine bu ejderi yapacağım. İsmini unuttum. O yüzden bir dakika. Gelecek zamanlarda zaten bu ejderi yapacağım. Evet, yıldız tozunu yapacağım arkadaşlar. Yıldız ya da tozu ya da imparatoriçe, ikisinden birini yaparım. Onları geliştireceğim. Ama şimdilik bunu iki büyüyle yaptım. Yani ikinci büyü yaptım ve 43.000 canı oldu. Güzel oldu bu da. Şimdi bu arada ben şimdi zaten Dutsu'nu 30 level yapacağım. Şimdi bu arada en güzellerinden biri de dünyanın en Dragon Mania efsaneleri en güçlü takımı olan THE Turks'e katıldım arkadaşlar. Şu anda da bir oyundayız. Birinciyiz hala da. Dünyada 6. olduk ama şimdi. Çünkü bütün arkadaşlar sıfırlandı her şey. Daha da gitgide geriliyoruz sanırım. Şimdi biz de bir bakıp kontrol edelim. Kaçıncıyız? Evet, herkes yapıyor zaten. Zaten geriye düşüyoruz. Şimdi mesaj yazayım. Gel. Evet. Şimdi de arkadaşlar ben ikisini bakalım. Evet, birini sakladım arkadaşlar. O yüzden görevlerden çıkabilir bundan. O yüzden sakladım. Şimdi bunu 30 level yapalım mı böyle? Bakalım son defa. 17.000 vuruyor, 13.000 hasar, 58.000 can. Yapıyorum. İşte bakalım yapacak. Neyse.
Ve yeni bir element uyandırılmaya hazır dedi. Ve bakalım. Oha! Aman tanrım, 70.000 can. 20.000 vuruyor. Çok güzel arkadaşlar, artık 30 levellik bir ejderimiz de oldu. Şimdi uyandıra gelelim. Kaç milyon? Oha. İşte bu iş zor. Şimdi ben bunu nasıl yapayım? Çok kötü oldu arkadaşlar. Ben sandım ki parayla yapılıyor. Ve parayla yapılmıyormuş. Neyse. Şimdi arkadaşlar bunu artık yaptık. Tamam. Şimdi bana bu taktikleri öğreten Mustafa Ömer'di. Şuradaki arkadaşlar. Şimdi ben mesaj yazacağım. Şimdi bakalım cevap yazabilir mi? Şu anda da arenalarda savaşabilir miyiz? Ve hayır. Yok vaktimiz. Şimdi normal bir dövüşe girelim. Bakalım. Ben arkadaşlar şuraları VIP olduğum için geçidimin enerjisi yükselmişti ve arkadaşlarımdan almıştım. Bunu yazın bana tavsiyesi, kendisi de yemyeşili zaten çok, çok veriyor yemeği. Şimdi bana cevap yazmadı. Bakalım kaçıncıyız. Şimdi bakalım kaçıncı olduk ve yedinciyiz hala. Neyse. Bu arada arkadaşlar ben büyülü yavrulatmalardan arkadaşlar bakın ne yaptım. Kutu ejderi yaptım. O zaman bir saat sürecek. Şimdi neyse. Bakalım buraya geçebilecek miyiz? Zor olacak. Hayır, bunu denemeyeceğim. Şunu deneyeceğim. Biraz zor olsa da direnmeye. Bunu ikinci yapıyorum ki arkadaşlar kalkanı yapabilirim. Yerler değişti. Şimdi arkadaşlar bunu yapalım. 21.000 çok güzel. Evet, 16.000 çok güzel. Zaten bu ölmesin. Zaten bu ölmeyecek çünkü canı çok fazla. Ama kaplan tehlikeli. Çünkü kaplan ölebilir. Zaten o azdı. Şimdi bence kazandık biz. Oha, 9000 vurdu. Neyse, kaplanı korumak gerek. Zaten ilk defa kaplan en zayıf çıktı şuralardan. Bunu yapalım.
Ne kadar çıkaracak? Oha yuh çüş. 25.000 ne lan? Çüşle kaplan gitse de olur. Zaten bir tek kaplanı vursam kaplan ölür. Neyse hadi be kaplan ölme. Kaplan ölme. Lan sandım ki gelmedi. Korkuyorum arkadaşlar, öldürebilir. Ama ne yapalım, yapacağız. Diren hadi be. Evet direndi. Direndi arkadaşlar. Bakalım. Oha lan ölmedi. Lan kaplan gitti. Neyse aldık sonunda. Şunu da yapalım da ölsün. Ama demir çok fazla apardı. Bu arada ben az önce size tavsiye ettiğim hangi ejderi alacağım barede siz yorumlara yazarsınız. Bu ejder İmparator mi? Bronz mu? Bronzu da ilave ettim. Yoksa arkadaşlar yıldız tozu mu? Bunlardan birini bana tavsiye görürseniz sevinirim. Şimdi bir de bunu bakmayı unuttum. Bunu kaç binde besliyoruz? 91 bin. Oha. Neyse. Şimdi arkadaşlar ben para toplayacağım ki 3. elementini açabileyim. Tabi açabilsem. Bakalım. Buradan gelmeyecek sanırım. Bunu büyüler arasında savaşı yapmak istiyorum. Neyse 1-2 savaş da gösterebilirim. Şurasına, hayır buraları geçmeyelim. Şurası ikinci leveli. Bakalım. Zaten kolay bizim için bu. Zaten Dutsu da çok güçlü ejder olduğu için yapabiliyorum. Şimdi bir dakika arkadaşlar. Zamana bakmak istiyorum. Evet neyse arkadaşlar. Çabuk yapalım ya da ki olmazsa bu bölümde bitirelim. Bu bölüm dediğimde bu zamanda bitirelim. Ölmesi iyi olur. Şimdi benim en büyük sorunlarım bir de evveller arkadaşlar, geçmiş yıllarda ben kaplan almak için zorlanıyordum. Ben bu oyunu bir yıl oynadım ve bir yıl ara vererek oynadım arkadaşlar. Bu arada zamana bakıyorum o yüzden. Şimdi ise oyunu bitirdim. Zaten kazansın bu, o zaten kapatacağım. Bu arada arkadaşlar video abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Az önceki ejder tavsiyelerinizden de yazmanızı bekliyorum arkadaşlar. Şimdi aldık ve arkadaşlar kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bye bye.